Gel. Karakök.
Selam Birben.
Selam Umut Bey.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Ramazan'ın nasıl gidiyor?
Süper.
İkinci gündeyiz.
Evet, mübarek olsun. Çok güzel gidiyor.
Hepimize.
Amin.
Nereye gidiyorsun ve fiyatlar?
Arkadaşımın mağaza açılışı var. Oraya gidiyorum. Göztepe'deyiz.
Hı. İzmir'desin yine.
Hep İzmir'de.
Sen niye kopamıyorsun İzmir'den?
İzmirli çünkü.
Ha?
İzmirli çünkü.
Herhalde biliyorum.
Ben de hep İstanbul'dan kopamıyorum.
Ya Ya.
Ben de İstanbul'luyum, gidip İzmir'de bilmem nereye gidiyorum demiyorum yani.
Hayır ya, hani İstanbul'da ya şu an. Belki dedim.
Çok özlüyorum. İzmir yani çok güzel bir yer.
Tamam. Yok yok, anlıyorum zaten. Anlıyorum da. Hep konseptlerin özellikle İzmir üzerine, o yüzden hoşuma da gidiyor.
Evet. Sağ olun.
Basitçilik yapıyor.
Aynen, basitçiyim.
Basitçi.
Çizmelerim 250 liraydı hediye. Eteğimin ve bunların ekoselerin, Bandanamın ve buraların fiyatları toplamda kumaşları 150 lira.
Kumaşın.
Dikimine ücret ödemedim. Kot ceketimin fiyatı 150 lira. Çantam 75, gözlüğüm de 25 lira.
İyi. Eteği sen de mi diktirdin?
Evet, eteği ben de diktirdim.
Kumaşını alıp. Güzel. Aynı yerde mi diktirdiniz Özde'yi?
Evet, aynı yerde.
Karşılaştılar ya, anlattılar kapıda.
Ha, doğru. Aa, ben Ben ne yapıyordum?
Sen neredeydin? <laughs> Ne yapıyordun?
Nasıl yetiştiriyor bu Medeni abi 2 saatte hem seninkine hem Yani.
Medeni abi yetiştiriyor. Senin de mi Medeni abi dikti?
Yok, benim bir Serpil ablam var sağ olsun. 40 dakikada 40 dakikada bana bir Recep İvedik gömleği diken ablam. Bunu da zaten gözü kapalı halletti de benim anlamadığım taraf şu. Umut Bey, bu konunun üstü kapatılmasın.
Kapanmasın.
Bunlar kumaşı git al gel. Ivır zıvır yolda konuş, laf at.
Nereye
Zaten yarım saat 40 dakika gitti.
Seneler önce başka bir kanalda çok ama çok izlenen ve birçok şarkıcı koçu ve yanında oyuncu manken olan bir yarışma programı hazırlıyordum. Yani vardı.
Yapıyordum bütün.
Ve 14 tane kadın vardı, 14 tane de erkek vardı. 14 tane kadının o zaman ne atölyem var, ne terzim var, ne kimse var. Küçücük yaşımda sadece çarşamba günü konsept veriliyordu. Cumartesiye yetişmesi gerekiyordu. 14 tane tuvalet, 14 tane kombin.
Çok
Yani ben onu 2 günde 14 tane elbise yetiştiriyorsam Medeni Su abileriniz mi kimse?
Evet. Yanında yardımcı arkadaşı var
Emin ol, o 2 saatte değil bu iki eteği 7 kıza etek verip bunun çünkü dikmekte bir şey yok canım.
Basit yani.
Son derece basit. Madem bana sordun ben de sana cevap verdim.
Pekala.
Evet Umut'cum, susar mısın?
Evet.
evet Umut'cum, devam et.
Hayır, tamam Hadi yoruma geçiyoruz.
Ya tatlısın ya, tatlı görünüyorsun.
Sağ ol.
Kafandaki ekose falan. Emel'le ne oldu?
Ne oldu?
Duydum ben bir şeyler duydum.
Ha, Emel demiş ki.
Ha, Emel demiş ki.
ben kendime <laughs> sürekli İzmir bomba derim de bugün o da esmer bomba ben sarışın bomba o demiş. Ben de dedim ki aramızda bir arkadaşlık yok ama en azından Emel kendi halinde. Burada herkes bir koalisyon olurken o tek başına gene bildiğini savunuyor. Ben haksız olsam beni de savunmaz. Öyle kendi halimde olduğu için.
Ben kimseyle koalisyon olabilir mi?
Hey.
Ama şurada bize bir top geldi.
Bir dakika ya.
Bir dakika ya. Esmer bomba ile sarışın bomba aynı kutuda.
Hey hey.
Bu bir koalisyon mu acaba?
Yok, koalisyon değil, öyle muhabbet ediyoruz.
Minikten.
Yani Emel
Biraz da belki iç gözümüzü, iç dünyamızı görmüşüzdür.
Bence biraz koalisyon olabilir Umut.
Aynen.
Çünkü
Var, var.
Çok yakışıyor.
sadece Emel'le iletişime geçecekmiş.
Tatlı bir- Evet.
Çünkü Emel ne etliye ne sütlüye bulaşmadığı için bence o da bir tek görüşürse Emel'le görüşecek. Bence öyle bir şey düşünüyorsun.
evet öyle arkadaşlık mı arkadaşlık.
Suyla da görüşebilirsin.
Aslında dün de
Su mu? Aslında su da benim gibi zıpır ama onunla şu an bir şeyimiz var bizim.
Sadece
Bir yarışımız var. O eski sürüm ben yeni sürüm diye bir aramızda yarış duruyor.
Vallahi eski sürümün, yeni sürümün de eski sürüme işi düşüyor bazen.
Evet bazen bugün
düşer.
Yine sen mi bağladın?
mesela o bağladı.
Tabii ki.
Emel sen ne düşünüyorsun?
Hangi konuda?
Benim ne kadar yakışıklı olduğum konusunda.
O konuda zaten tartışılmaz. Eski sürümle yeni sürüm arasında mı?
Ya da Afrika'daki atom karıncalarının yaz dönemindeki davranışları.
Eski sürümler her zaman iyidir, iyidir.
İyi midir?
Eski sürümler iyidir deyip birbirine bakıyor yalnız.
Onlar kolay kolay bozulmazlar, kırılmazlar.
Konunun konuyla
Eskiden yapılan mobilyaları düşünün. Ne kadar sağlam.
Düşündüm. Evet.
Ne demek istiyorsun?
Yani
Kaliteli.
Neden abi sen mobilya mısın?
Eskiden eskiye geçiyorsunuz.
Kalite, marka.
Tabii ki bana kalacak.
Bunlar çakma olur, çakma.
Öbürleri çakma oluyor yeni sürümler.
Replika. Eskiden hiç replika yoktu, şimdi
Replik.
Ya.
Vallahi bir şey söyleyeceğim. Annemin oymalı koltukları vardı.
Ceviz koltuğu.
Ceviz bak satıldığı gün evde göbek atıyordum.
Ay bir şey en tahammül edemediğim koltuk.
Yani satıldığı gün oturuyorum, rahat edemiyorum.
Bir de çarpıyorsun oranı buranı. Bizde hiç olmadı.
Her şey, her şey çok
Bizde hiç olmadı.
Hala çok para yapıyor.
Ve biz hiç oturamadık.
Hala çok para yapıyor.
Sadece misafirler gelip oturdu. Ve üstü hep örtülüydü.
Öyle eskiden hep öyleydi. Hep öyleydi.
Ve üstü hep örtülüydü.
Umut Beyciğim çok çabuk satılıyor ama hala çok para ediyor.
Çok klasik
Tabii şimdi çok ediyor.
oldu çünkü.
Eskiden bahsediyorum.
Antika.
Konumuza dönelim.
Evet.
Bugün ne yemek yaptınız? <laughs> Vallahi bir ben şeyi seviyorum sendeki. Bir şeyi yakalıyorsun. Bizim de neyi sevdiğimizi de hissediyorsun. Mesela cekete yürümüşsün şu an. O geçen günkü devi ceketten sonra.
Evet.
Kısa boylu, güzel bir ceket. Yüksek bel bir çan etek. Kollarına bakayım, indir bakayım. İlle kol detayını göstereceksin. Ekose dikmişsin ya içine.
Diktirmiş onu değil mi?
Diktirdim evet.
Diğerini de indir. Öyle görmek istiyorum ben onu. Bırak kendini böyle. Takıl. Bak böyle nasıl iyi. Böyle çok güzel. Hatta hiç kapatmayacaksın düğmelerini. Böyle çok güzel. Kafandaki ekoseyi çok sevdim. Ben çok garip bir şekilde Gülşah bana kızabilir ama Leopar'ı Ekosevi çok beğenirim. Doğru kullanılırsa.
Onun için yaptım zaten ben.
Gülşah sana kızmaz. Gülşah çünkü çok beğeniyor. Dalga mı geçiyorsun?
Sen de mi beğenirsin? Gülşah birbirimize yeni tanıyoruz bebeğim. Bu kadar <laughs> önyargılı olma ya.
Çok iyi ya.
Daha şurada bugün değil bugün iki.
Bence önyargılı olan sensin. Cümleye şöyle başladın. Gülşah kızabilir dedin.
Vallahi bir ben şeyi seviyorum sendeki. Bir şeyi yakalıyorsun. Bizim de neyi sevdiğimizi de hissediyorsun. Mesela cekete yürümüşsün şu an. O <laughs> geçen günkü devi ceketten sonra.
Evet.
Kısa boylu, güzel bir ceket. Yüksek bel bir çan etek. Kollarına bakayım, indir bakayım. İlle kol detayını göstereceksin. Ekose dikmişsin ya içine.
Diktirmiş onu değil mi?
Tabii.
Diktirdim evet.
Diğerini de indir. Öyle görmek istiyorum ben onu. Bırak kendini böyle. Takıl. Bak böyle nasıl iyi. Böyle çok güzel. Hatta hiç kapatmayacaksın düğmelerini. Böyle çok güzel. Kafandaki ekoseyi çok sevdim. Ben çok garip bir şekilde Gülşah bana kızabilir ama leoparı ekosevi çok beğenirim. Doğru kullanılırsa.
Onun için yaptım zaten ben.
Gülşah sana kızmaz. Gülşah çünkü çok beğeniyor. Dalga mı geçiyorsun?
Sen de mi beğenirsin? Gülşah birbirimize yeni tanıyoruz bebeğim. Bu kadar <laughs> önyargılı olma ya.
Çok iyi ya.
Daha şurada bugün değil bugün iki.
Bence önyargılı olan sensin. Cümleye şöyle başladın. Gülşah kızabilir dedin.
Kızabilir dedim ya. Kızar demedim ama kızabilir dedim.
Ben burada leoparı ekose ile çatır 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 milyon
Açık bırakıyorum bazı şeylerin ucunu.
Evet.
defa kullanıp defalarca arkadaşlarım hatta bana dedi ki ekose ve leopar nasıl olabiliyor?
Biraz ayak.
Hayır, efsane olur.
Bak.
O onu kırar, o onu snobe eder, efsane olur dedim.
Birbirimizi ama böyle daha iyi tanımıyor muyuz? Daha güzel değil mi bu?
Ben senin bunu sevebileceğini tahmin edebiliyorum. Sen öyle bir çocuksun ama demek ki sen beni tanıyamamışsın. Benim bunu sevebileceğimi tahmin etmiyorsun. Bu kız da deli değil.
Ben zamana bırakmak istedim.
Belli ki bunu benim sevdiğimi tahmin ederek, bilerek geliyor.
<laughs> Biliyor. Tabii.
Çünkü ben bugün madem böyle bir şey konuşuldu söyleyeyim.
Zor bir hadisedir çünkü. Hı.
Ben bugün acaba şu ekose numarasını kim çekecek diye bekliyordum.
Bekliyordun.
Evet.
İyi numara. Yani bu arada leopar desenin de çok iyi.
Teşekkür ederim.
Yeşil değil mi o? Haki ve siyah. Yeşil. Yeşilimsi bir renk.
Evet. Ay evet.
Yeşilimsi bir renk.
Evet.
Fıstık gibi olmuşsun. Aferin sana.
Teşekkür ederim Umut Bey, sağ olun.
Çok iyi görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
Gerçekten sen de bugün patlatmışsın olayı. Bir bende de çok beğendim. Ay bir bende diyorum. Özde de çok beğendim kombin olarak. Sende de çok beğendim. Çok iyi görünüyorsun.
Sağ olun Seray.
Bir ben ne haber?
İyi hocam, sizden ne haber?
Sağ ol. Bugün en beğendiğimsin.
Teşekkür ederim hocam.
İşte o ekose denilen olay. Bu ekoseyle de bunu bana Gülşah sevdirtmiştir. Bu ekose denilen şeyi koymuşsun kafaya, olayı benim için bitirmişsin. Çok hoş görünüyorsun.
Sağ olun hocam.
Sadece ve sadece saçlarının ucunu çalı süpürgesi gibi olmuş.
Ay niye bağırıyorsun?
<laughs> Onlara bir şekil ver kızım. O böyle. Tamam, anladın onları.
Anladım.
Birazcık bir kesiver, kestiriver.
Tamam.
Çok güzel görünüyorsun, çok hoş görünüyorsun.
Sağ olun hocam.
Söyleyecek başka bir şeyim yok.
Teşekkür ederim hocam.
All Star'ın bugünkü starı sensin.
Teşekkür ederim Gülşah Hanım.
Bayıldım. Eteğinin akışına, desenine bayıldım. Buradaki bu bir dönsene şurada bir ne etnik bir parçalar, sırtını dön.
Aha.
Yani mesela bunları bu kadar match etmeyi çok sevmem. Ama hiç gözümü tırmalamadı. Muhteşem duruyor. Saçlarını öne getir. Ben o hallerini çok sevdim. O başındaki muazzam duruyor. Yani o kadar iyi ki. Hatırlıyor musunuz ben ekose pantolon, leopar ayakkabı falan yapmıştım. Leopar bir şeyler, tişört, üstüne jean mont falan. Yani çok serseri durmuştu. Bunu bu şekilde saten etek ve bununla çok iyi durmuş. Aferin Birben.
Teşekkür ederim.
Hem 5 hem de All Star 5.
Teşekkür ederim.
Bugün ben gelmeseydim de şöyle beşi koyup burada böyle dursaydı bu. Olurdu yani.
Ben de sen niye geldin bugün ki?
Beş verdim. Bilmiyorum, işim dediler.
Rümeysa'ya da mı 5 verdin?
Allah'tan ona vermedim.
3 var.
Demek ki gelmen gerekiyormuş.
Biri üç yazardı. Evet. 5.
Açtın mı?
Açmadım mı?
Ne bileyim anlatıyordum işte.
Açtım.
Evet 5 dedi.
Evet, bugün ikinci yıldızlı 5 sana.
Ama şunu ekleyeyim, saçlarını arkaya at dememiştim.
Teşekkür ederim.
Saçlarının ucundakileri çalı süpürgesi olarak söylemiştim. Anladın?
Tamam hocam.
Uçlarını at demedim, öyle bir kelime kullanmadım. Evet, yıldızların altında.
Sağ olun hocam.
5.
Teşekkür ederim.